Başlattım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber V S atacağız. Counter'da. Of, ping iyi ya, yine kırk sekiz. Kanka B'ye gel. Bak nerelere çıktım, nerelere. Yes be. Arkalı o kadar ayak sesin çıktı ki. Yok hayır, sevmiyorum ben bunu. Hayır. Tek. Güzel pek değil ya bence. Daha silah mı alıyorsun lan? Allah kahretmesin. Kanka seninki nokta biliyorum. Kaç seferde. Asıl sen nereye gittin? Çok konuşma kanka. Dur. Şu an global gibi oynamaya çalışıyorum. Huh. Lan sen kesin A'dasın biliyor musun? Yendim. Eee.
Lan neredesin ya? Sinirim bozuldu. Lan arkamda mısın? Güncellemeden bir tanesi üç bin yüz liradan iki bin dokuz yüze düşmüş. Yani biraz daha seçilebilir bir silah oldu artık. <laughs> Ay ne oldu? Hah. Huh. Hayır şey. Süre bittiğinde senin bombayı kuramadığın için şey yaptı. Bana verdi. Nereden aldın ama? Neden? Kulaklıksız mı olunur? He, kırdığın mı? Ha şey. Bir de kırmıştın ya. Uuu. Kanka neredesin Allah bilir. <gasps> Bomba kuruyorsun. Bomba B'de ya. Hop. Kanka ping. Ping'i görmelisin abo. Patlı bombik. Ah be. Tamam lan. Bilmem vallahi sen seç. Dur mousepad'imin şeklini ayarlıyorum şu an, bekle. Ne? Neden? Ef oğlum. Bir de gamer'sın. Kanka bir de gamer'sın ha.
Selam. <laughs> Ne? Benim hoşuma gidiyor vallahi. Zaten arada gelin. <laughs> Düşünmemiş miydi? Hiç mi düşünmedin gerçekten orada olduğumu? Aşağı zıpla aşağı zıplasaydım seni bir bıçaklayacaktım. Düşündüğüm şey oydu ama düşündüğüm hiç bu olmamıştı benim. Ha, hayda. TikTok'a karşıyız. Report TikTok. Kanka sadece A olsun. Bana yapıp mı gelmeyi deniyor? Bana yapıp gelmeyi deniyor ya. Ve bugün yok ki.
Geçen gün izledik izledik.
Evet ya. Abla video çekiyorum. Abla video çekiyorum. Evet. Bayanlar ve baylar, ablam odamı F B I gibi giriş yaptı. Neyse o zaman bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Bay bay.